Hadi kızım git ekmek, süt, mendil, soğan alıp gel. Tamam anneciğim ama ben bir gidip kalem kağıt getirsem olur mu? Aa kızım çok saçma ya. Ekmek tutarsa bir kere ekmek, süt, mendil, soğan. Bitti mi? Bak akşam olur yine kapanır daha. Lütfen git gel lütfen. Beni üzme hadi. Hadi. Ama anne lütfen ya. Kızım daha fazla söz etme. Git al gel. Bak bir saate kapanıyor BİM. İyi tamam. Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, mendil, soğan. Ekmek, mendil. Ya of ya anne, ben sana gidip şey almanı istemişim ya. Bir şey almanı istemişim. Neyse ya gidip ben alayım. Su, elma, muz, bir de ne istersen al dedi galiba. Evet. Hadi gidip alayım. Anne ben geldim. Hadi çiçeklerini aldım. İstediğin bir şey süt, elma, muz. Al anneciğim. Kızım bu ne? Kız ben sana ekmek, süt, mendil, soğan al demedim mi? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Evde süt var, muz var, elma var. Senin istediğin her şey var. Hatta geçen gün almıştım da yeni çikolata. Allah'ım. Kızım sen beslenmene dikkat etmiyor musun? Anneciğim ben sana bir kağıda yazmanı söylemiştim ama ya. Öf, bak bunlar oldu. Ben almayacağım bir daha. Sen gidip alıyorsun ya da bana kağıda yazdırıyorsun. İyi tamam kızım hadi. Hadi bye. Sana görüşürüz. Evet bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kullanıcı adım Berozerebro. Göstereyim. Evet Berozerebro. Hepsi bir birleşik ve böyle bir avatarım var.
Çok seviyorum. Ama eğer sevmezseniz yorumlara yazınız. Severseniz ise arkadaşlık ekleyiniz. Daha doğrusu istek gönderiniz. Çünkü ben arkadaş silmek istiyorum. Çünkü ben maksimum seviyeye geldim. O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz. Şarjım da zaten azaldı. Partiliyim. Hadi o zaman herkese bay bay.